Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Rasim Öztekin'in vefatı sanat dünyasını yasa boğdu değerli izleyicilerimiz. Rasim Öztekin dün öğle saatlerinde kalp krizi geçirdi. Öztekin'e Beykoz Devlet Hastanesi'nde acil olarak müdahale edildi. Ardından da Doktor Siyami Ersek Hastanesi'ne nakledilen usta oyuncu tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Öztekin'in ölümü sanat dünyasını yasa boğdu. Pek çok ünlü isim acı haber sonrası duygularını sosyal medya hesaplarından dile getirdi. Hülya Koçyiğit, sanat dünyamızın kıymetli isimlerinden birini daha kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyim. Birkaç ay önce film gibi hayatlarda ağırlamak nasip oldu sevgili Rasim Öztekin'i. Canlandırdığı bir karakterle içimize dokunan, kimi zaman ağlatan, kimi zaman güldüren çok değerli bir oyuncu. Türk tiyatrosunda geleneksel kavuka sahip olma şerefine ulaşmış bir ustayı kaybettik. Bu fotoğrafı çektirirken tüm stüdyoyu kahkahalara boğmuştu. Hiç unutmuyorum. Ruhun şad olsun sevgili Rasim Öztekin. Tüm sevenlerine sabır diliyorum. Başımız sağ olsun. Cem Yılmaz. Beraber çalışma şansı bulduğumuz Türk sinema ve tiyatrosunun usta oyuncusu abimiz Rasim Öztekin maalesef vefat etti. Kendisini tiyatro sahnesinde izlemiş şanslılardanım. Rasim abimize Allah'tan rahmet, ailesine ve sanat camiasına başsağlığı dilerim. Güle güle Bob Marley Faruk. Demet Akbağ. Çok canım yanıyor. Ne çok iş, ne çok anı, ne çok hüzün. Ah arkadaşım, ah yol arkadaşım. Çok üzgünüm. Cem Yılmaz, Rasim ağabeyimizin mekanı cennet olsun, başımız sağ olsun. Tüm sevenlerine başsağlığı dilerim. Şoray Uzun, sevgili ustamızı, canımızı, ağabeyimizi, çok güzel bir insanı, Rasim Öztekin'i kaybettik maalesef. Ne diyeceğimi, ne yapacağımı bilemiyorum. Başımız sağ olsun. Bundan sonra bir yanımız hep eksik. Cüneyt Arkın, usta sinema ve tiyatro oyuncusu Rasim Öztekin'in geçirmiş olduğu kalp krizi sonrası tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmiş olduğunu derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz. Mekanı cennet olsun. Ali Sunal, mekanın cennet olsun ustam. Yılmaz Erdoğan, tiyatroya gözümü açtığım gün tanıdığım, hep hayran olduğum, hep çok sevdiğim Rasim ağabeyi sonsuza uğurladık. Çok üzgünüm, mekanın cennet olsun. Murat Şeker, melek gibi ağabeyimizdi. Klavye delikanlılarını çekerken erken yaşta kaybettiğimiz çok kıymetli kardeşim Hiko'nun adını ona vermiştik. Hiko dayı karakterine can vermişti. Rasim ağabey şimdi onun yanına gitti. Selam söyle ağabeyim, mekanın cennet olsun.
Pınar Altuğ Atacan, seni çok özleyeceğiz. Eser Yenenler, çok üzgünüz. İbrahim Büyükak, nurlar içinde yat Rasim Öztekin. Hazal Kaya, çok çok üzgünüm. Derya Baykal, ah canım Rasimciğim, ah güzel arkadaşım, çok üzgünüm, başımız sağ olsun. Zeynep Koçak, mekanı cennet olsun, çok üzgünüz. Bülent Emrah Parlak, Rasim abim, canım abim, canım abim, başımız sağ olsun. Pelin yanındayız canım. Selçuk Yöntem, sevgili Rasim, ruhun mutlu olsun, nur içinde yat, tiyatro seni çok özleyecek. Ayşe Kökçü, bu olmamalıydı. Çok üzüldüm, nur içinde uyu Rasim. Esra Erol, dizi, tiyatro ve sinema oyuncusu Rasim Öztekin hayatını kaybetti. Başımız sağ olsun. Ahmet Kural, ah be abim, tonton abim, canım abim. Ata Demirer, çok üzgünüm, Allah rahmet eylesin, ailesine sabır ve başsağlığı dilerim. Evet değerli izleyicilerimiz, ünlü vatandaşlarımızın başsağlığı mesajlarını sizlerle paylaşmış olduk. Böyle önemli bilgilere, önemli gelişmelere anında ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.